Merhabalar. Bu videoda biz kullanıcıların kullandığı programlar nasıl yapılıyor? Biz bu soruya C programlama perspektifinden nasıl bir cevap verebiliriz? Bunun çalışma modelini nasıl compile edildiğini, nasıl çalışabilir bir exe haline geldiğini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle biraz düşünelim. Şu an ben ne yapıyorum? Mouse'umu hareket ettiriyorum, değil mi? Peki bu mouse nasıl hareket ediyor? Yani şu an benim elimde fiziksel bir nesne var. Ama ben bunu hareket ettirdiğim zaman monitörde hareket eden bir cursor görüyorum. Sizce bu nasıl oluyor? Evet, bir fonksiyon. Bu da bir fonksiyon. Yani şöyle diyelim. Mouse'da bir optik alıcı var ve bu optik alıcıyı atıyorum benim e, fiziksel dünyamda yaptığım bir birimlik kaydırmaya göre işte sanal dünyada, bilgisayarda, ekranda şu şekilde kayıyor ya da klik yaptığım zaman böyle bir seçme fonksiyonu var. Bu da bir fonksiyon. Ya da şöyle düşünelim. Ben e, sol alta, yani bu belli bir e, pozisyonda koordinatlanmış e, bir simge görüyorsunuz. Bunların hepsini bir koordinat olarak düşünürseniz e, ben buna tıkladığım zaman bu açılır. Neden? Bu bir fonksiyondur ve böyle kodlanmıştır ve onun kökü budur. Yani aslında size şunu söylesem, yani benim burada yazdıklarımla az önce bu mouse'u hareket ettirdiğimde oluşan bu mavi çizgi köken olarak tamamen aynı şey desem herhalde şaşırmazsınız. Çünkü bunlar da bir fonksiyon, bu da bir fonksiyon ve bu da bir fonksiyondur. Peki bizim C dilinde yazdığımız programlar nasıl oluyor da yürütülebilir bir exe haline geliyor ve biz bunları Windows'ta kullanabiliyoruz? İşte gittim ve sizin için bir diyagram hazırladım. Gördüğünüz diyagram C dilinde yazılan bir kodun nasıl bizim Windows'ta yürütebildiğimiz bir executable, yani .exe dosya biçimine geldiğini anlatacak. Şimdi yazdığımız her kod bizim e, compiler tarafından e, denetleniyor. Nasıl denetleniyor? Mesela siz bir kodun sonuna noktalı virgül koymazsanız o satırın bitmediği anlamına gelir ve compiler buraya okurken bir hata oluştuğunu gözlemler ve size hayır burada bir hata var gibisinden bir e, çıktı verecektir. Biz de bunlara bug diyebiliyoruz, şey diyebiliyoruz. Yani başka türlü de adlandırmaları var. E, işte burada compiler'ın olayı bize bu kodun eğer hatalıysa hatalı olduğunu göstermek, eğer hatasızsa bu nokta C e, formundaki kodu e, nokta obje formuna dönüştürmesi. Şimdi nedir bu nokta obje dediğimiz olaya bakacak olursak, şimdi şöyle bir noktaya geliyor. Burada bir buna biz nesne dosyası demişiz. Neden nokta C'den neden nokta objeye dönüşüyor? Şöyle açıklayalım size. Arkadaşlar e, C'de yazdığımız kodlarda Hatırlarsanız koda başlarken include ediyorduk bazı kütüphaneleri. Neydi bunlar? İşte Standard Input Output kütüphanesi, Standard Library, S T D lib diyebiliriz. Ee, aslında bu kütüphaneler de sizin, benim, yani bizim gibi normal insanlar tarafından yazılmış işte bir takım fonksiyonları ihtiva eden kütüphaneler. Aslında şunu söyleyebiliriz. Standart Input Output kütüphanesi, yani dolaylı olarak da şunu da söyleyebiliriz. İşte printf'inden scanf'ine kadar bunlar C programlamayla tanımlı şeyler değildir. Bunlar kütüphaneyle beraber gelir. Biz bu kütüphane dosyalarını nokta C uzantısında tanıyabiliyorken nokta obj uzantısında tanıyamıyoruz. Ama bağlayıcı, yani linker dediğimiz bu obje bize gidip bu kütüphane fonksiyonlarını e, nokta obje halinde kullanılır hale getiriyor. Yani bu yaptığımız bizim işlemi okunabilir hale getiriyor. Yani bu ne işe yarıyor? Bizim programımızda normalde bir anlam ifade etmeyen printf, bir anlam ifade etmeyen scanf gerekli kütüphaneden bulunup okunuyor ve çalıştırılabiliyor. Ve aynı zamanda bu linker bunları alıp bize executable bir hale getiriyor. Yani executable tabi burada şöyle önemli. Executable e, dosyalar sadece Windows'ta çalışır ve bu anlatım Windows için geçerlidir. Bunun Linux veya Unix versiyonları daha farklı bir diyagrama, daha farklı bir sisteme sahip. Ee, işte Windows bu noktada linker'dan sonra exe'yi oluşturduktan sonra bu exe'nin bilgileri loader vasıtasıyla e, RAM'e, yani belleğe, yani memory'e ve bir kısmı, yani diğeri de e, C P U'ya gönderiliyor. İşte RAM'e e, okumaya alınacak veriler giderken C P U'ya nereden başlanacağı, işte instruction'ı vesaire gitmiş oluyor. Onun da farklı bir diyagramı var. Bir de şimdi onu gösterelim. Şöyle söyleyelim. İşlemciler register, yani Türkçesiyle yazmaç dediğimiz ünitelerden oluşur. Bunlar e, Instruction Register, Program Counter, Accumulator olarak ayrılırlar. Instruction Register'da işlemin nasıl yapılacağı vesaire bilgileri yer alır. Program Counter'da instruction bittikten sonra diğer instruction'ın devamının adresi tutulur ve accumulator'da ise ortaya çıkan hesaplanan veri depolanacaktır. Yani şunu söyleyebiliriz. Bizim ilk yazdığımız kod new nokta c. Biz bunu compiler vasıtasıyla new nokta obj'ye gösterelim hatta nokta obj formatında ve bunu linker vasıtasıyla executable dosya hale getiriyoruz ve bunu çalıştıracağımız zaman loader vasıtasıyla da memory'e işte verileri gönderip C P U'da nasıl yapacağını vesaire bilgilerini de loader vasıtasıyla yapmış oluyoruz. Aradaki döngü buradan buraya, buradan burayadır. E hocam iyi güzel diyorsun da neden böyle bir şeye gerek var? Neden direkt yazdığımız kod çalışmıyor diyecek olursanız bu soruya şöyle cevap vermek isterim. Arkadaşlar, programlama dilleri arasında bir hiyerarşi vardır. Şöyle düşünelim. Aslında bizim e, bu C dilinde yazdığımız şu gördüğünüz kodlar belki biraz çözünürlüğü düşük olabilir, kusura bakmayın. E, bilgisayar tarafından anlaşılmaz. Nasıl? Bizim bilgisayarımız aslında yani e, donanım parçalarıdır, elektronik bileşenlerdir. Yani C dilinde yazdığınız şeyi sizin anlayamaz. Ya da atıyorum İngilizce nedir bilmez, Türkçe bilmez. Bilgisayarların bunu anlayabilmesi için bizim aynen şu formatta, şu gördüğünüz sıfırla birli formatta bilgi iletmemiz gerekir. Ve bu da makine dilidir. Bunun bir üstüne çıkacak olursak assembly dili vardır. Görebiliyorsunuz burada assembly dilini. Ve bizim yazdığımız C dili buradadır. Hiyerarşide de şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Biz e, ne kadar programlama dilini kompleks hale getirirsek, yani sıfır birlerden çıkıp da C'ye, C'den çıkıp da atıyorum günümüzde kullanılan Java'lara, Python'lara gelirsek bu sefer e, evet yazılım yapmak kolaylaşacaktır ama performanstan kayıplar olacaktır. Tabii ki bu bir e, genel söylemdir. Her zaman doğruluğu var mıdır yok mudur tartışılır. O da ayrı bir olaydır. Ama genel olarak buradaki mantık, biz neden böyle bir süreçten geçiyoruz? Neden linker, loader kullanıyoruz? Neden işte yazdığımız kodlar derlenip direkt e, çalışmıyorken işte arada bağlama vesaire işlemler yapılıyor? Sebebi budur.